İşte Analiz programı olarak Trabzon'da Güngör Arıcılık Balcılığa konuk olduk ve yanımızda Ergun Bey var. Ergun Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
Akçaabat Kuruçam Mahallesi'nden Ergün Kandemir. Arıcılıkla uğraşıyorum.
Kaç yıldır faaliyet gösteriyorsunuz?
30 yıldır arıcılık yapmaktayım.
Arıcılıkla ilgili düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Çok iyi bir besin kaynağı olduğu için buna yöneldik. 30 yıldır yapıyoruz. Her evin mutfağında bulunması gereken bir besin kaynağıdır. 7'den 70'e herkesin kullanması gerektiğini düşünüyorum. Besin değeridir yani.
Yıllık üretim kapasiteniz nedir?
Yıllık üretimimiz kovan başından 10 kilo, 15 kilo bal alabiliyoruz. Polenini alıyoruz, propolis alıyoruz. Yani üretim o şekil.
Bal üretimini hangi bölgelerde yapıyorsunuz?
Trabzon'un burada Akçaabat'ta komar balı dediğimiz orman gülü balından yetiştiriyoruz. Bir de Bayburt, Erzurum o taraflarda bal üretiyoruz. Oradan her türlü çiçeklerden bunu yapıyoruz.
Ergun Bey, bir arının ömrü ne kadardır?
Arının ömrü, çalışan arının ömrü 45 gün. 45 gün çalışır, çiçekten bal taşır, ondan sonra ölür. Arkadan yine yavru arı gelir, onun yerini doldurur. Yani çalışmayan arı daha fazla yaşar.
Geçmiş zamanlarda arılara şeker verilirken şimdi verilmemesinin sebebi var mı?
Önceleri şeker peki verilirdi ama şimdi çiçek fazla olduğu için çiçeklerden arılar ballarını topluyor. Yani ona çok az bir bahardan, ilkbahardan küçük bebeği beslersin gibi ilkbahardan çok az bir şeker veriyorsun. Bala hiçbir katkısı olmuyor onun. Onun için şeker olayı olmuyor.
Tarımsal alanlardaki ilaçlamanın arılar üzerinde bir etkisi var mı?
Tarımsal alanda ilaçlama bayağı arıları etkiliyor. Fındık, meyve çiçeklerinde ilaçlama yapılıyor. İlaçlama olduğu zaman zaten biz buradan kalkıp fındık olan yerlerden göç edip gidiyoruz başka yerlere.
Son olarak neler söylemek istersiniz?
Bal almak isteyenlere bu bir şifa kaynağıdır. Yani bundan almayan pişman olur. Onu diyeyim. Arıcılığı da herkesin yapmasını da isterim. Yani bir mesleği seveceksin. Çok iyi bir meslektir benim için. Yani elinden gelen bunu üretici olmasında çok fayda var.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.